Hepinize selam arkadaşlar. Ben Ali Efe. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte e-futbol oynuyoruz arkadaşlar. Bugün bayağı bir şey yapacağız. Paket açılımları olacak. E, maçımız olacak. E, hatta derbi de olabilir arkadaşlar. O yüzden atlamadan, zıplamadan videomuzu izlemeyi ve kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk başta kadromu göstermek istiyorum. Şu şekilde bir kadromu göstereyim. Ee, direkt şöyle yapalım. Şurada yedeklerim var. Ee, bu şekilde. Sneijder'im var burada. Rafa Silva olsun, bu olsun, Messi olsun, Salah olsun, Ribery olsun. Ondan sonra bakın burada David Villa var. Şimdi bilmiyorum, <laughs> unuttum. İsmini unuttum. Dur neymiş? Ha, Francesco Baresi var. Burada Tony Adams var. Ondan sonra burada Michael Olise bombacım benim. Çok seviyorum. Mbappe'miz var. Garip bir oyun tarzım var benim arkadaşlar. Şurada Yamal Musiala var. Şunu da sol kanat yapalım. Göbek olmasın. Bu da burada arkadaşlar. Bu şekilde o zaman arkadaşlar hızlı bir şekilde paket açılımına geçelim. Arkadaşlar baya güzel şeyler gelmiş. Messi paketi gelmiş. yüz onluk Messi gelmiş baba. Bir de Roberto Carlos da var. Roberto Carlos. Baba Roberto Carlos var ya. Oğlum ya. Baba çok iyi kartlar gelmiş var ya. Bunlardan güzel bir paket açılımı gelir bence. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Şimdi o zaman ilk başta paketlerimizi açarak başlayalım. Şu bedavalardan başlayalım. Raul paketi arkadaşlar. Güzel bir Raul çıkartırsak çok iyi olur. Yükseltiriz, basarız. Şöyle üç, iki, bir. Bu abone olup like atanlara gelmesin. Hatta bu sadece izleyenlere gelsin. Tamam mı? Sadece izleyenler. Sadece izleyenlere bir şey gelmiyor işte.
Eserde bir bulmaca var.
Sadece izleyenlere hiçbir şey gelmiyor işte. Böyle oluyor. Yani siz de arkadaşlar abone olun, like atın. Bak, bak şansı görün ya. Şimdi şundan açalım, basalım. Hadi bakalım. Hadi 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 Oliver Kahn'ı istiyoruz. Hadi bakalım. Xabi Alonso da olur. Hadi yeter ki bir tane gelsin. Hadi bakalım. Bismillah diyorum ve basıyorum arkadaşlar. Hadi bakayım. Oğlum ya aga be. Kim geldi? Bu geldi. Böyle bir şey geldi. Serbest bırakayım hızlı bir şekilde. Kullanmadıklarımı serbest bırakacağım. Oyuncu ya, yani alanım niçin de olsun. Bakın burada Arda Güler paketimiz de var ya. Bakın arkadaşlar şuna da bir tane basacağım. Şuna da bir tane basacağım. Umarım Yamal gelir. Ya da Arda da gelsin. Arda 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 Güler. Çok severim Arda'yı. Mauro Icardi de var lan. Icardi.
Allah'ım, garip bir insanım. <laughs> Neyse arkadaşlar, o zaman paket açılımına geçelim. Öncelikle şimdi babacığım bir bakalım Messi'nin özelliklerine. Taktik yapacağım lan. Hadi bakayım. Şöyle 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 şöyle. Bam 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 bam. Bomba şut var lan. Oha. Baksanıza. Hızlanması gayet yerinde. Dengesi de bayağı yerinde. Falso seksen bir. Biz de bunu yükseltince siz düşünün arkadaşlar. Bayağı iyi olacak. Hadi bakayım. Bir Messi istiyoruz. Çok mu bir şey istiyoruz? Bir Messi istiyoruz. Hadi bakayım. Gel artık. Ulan Messi. Bak iki yıldır bir şey çıkartamıyorum. Bu hesap bende e, var arkadaşlar. on yaşımdan beri var. iki yıldır bir şey çıkartamadım. Hadi. Hadi abi. Hadi. Her şey okeyiz bak. Burada e, şey de var. Bak Roberto Carlos da var. Bergkamp da var. Cantona da var. Cruyff'u da isterim ama Messi. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Bismillah dedim, bakmıyorum. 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 Geldi mi? Geldi mi? Geldi mi? Aga be. Oğlum gelmemiş ya. Ekran da dönmüş. Şöyle yap. Heh, tamam. Şimdi babacığım ne yapsak ki bilmiyorum hiç. Şöyle. Şurada bazı paketlerimiz de var. Açacağım paketlerden göstereyim size arkadaşlar. Şundan bir tane basacağım. Ondan sonra e, bundan da bir tane basacağım. Etti iki yüz. Şundan da iki tane bastım. dört yüz etti. Buradan da kaç tane kalıyor? üç yüz bir şey kalıyor buraya da. Hepsini harcayacağım baba bugün. Bugün arkadaşlar sizin için top açılımı yapıyorum oğlum. Hadi bakayım. Hatta Messi paketinden biraz uzaklaşalım mı? Ya da ne, neyse. İlk başta güzel olanlarımızı bir açalım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Ama dört yüze kadar harcayayım. Neyse durun. İlk başta şunlardan bir açalım. Hadi bakayım. Arda'yı ver gidelim. Arda'yı ver gidelim baba. Arda'yı ver gidelim. Şurada hatta yok ya, bunu açmayacağım ya. Bunu açmayacağım. Full buna basacağım. üç yüz buna da dört yüz buna basıyorum arkadaşlar. Hadi bakayım gel. Messi gel. Messi, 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 Messi. Lionel Messi. Hadi baba gel. Hadi. Aa, hayır ya arkadaşlar. Hadi gel. Gel baba. Hadi Messi gel artık. Bastır gel aslanım. Hadi bakayım. Oğlum mücadele ruhu da var lan. Hadi. Şöyle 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 şöyle. Hadi bakayım. Gel artık. Oğlum taktik yapıyoruz. Hadi. Hadi. Gel gel artık, gel artık, gel artık. Hadi inşallah gelir. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Şöyle hadi hızlı hızlı hızlı. Oğlum inşallah gelir. İnşallah gelir.
Hadi hadi hadi. Şimdi pat basıyorum. Basıyorum. Bastım be. Ve geldi mi? Geldi mi? Bakıyorum. Baktım ve. Alım. Of. Yüzümüz gülmedi bu pakette. Neyse hadi son bir açalım. Hadi. En azından Cruyff'u ver be. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Hadi bastım. Hadi gel. Gel. O geldi. Geldi, bir şey geldi. Bir şey geldi. Ne, kim bu, kim? Bu kim, bu kim, bu kim? Kim bu? Ne bu, kim, bu kim? Ya oğlum. Ne bu? Kent Taylor bir şey geldi. Of ya. Hayır ya. dört yüz paramız kaldı. Bir tane farklı bir şey basalım. Ya buna mı bassam acaba? Belki gelir. Ne dersiniz? Buna basalım bir tane. Ya da yok ya. Bu, bu, bu gereksiz paket. Paket çok gereksiz paket. Hadi ya oğlum, hadi ya. Hadi be. Kim geldi ki bize? Gitmiş en kötüsünü vermiş yani. Şurada bak bir, iki, üç, dört, beş üstüne daha çıksam var ya. Hadi be. Oğlum çok bir şey istemiyorum valla bak. Ne çıkarsa çıksın razıyım. Vallahi razıyım. Ama ne olur şu efsanelerden bir tanesi olsun ya. Hadi bakayım. Arkadaşlar açıyorum ve bastım. Hadi gel. Hadi. Aa, gelmedi. Neyse geri kalanını da buna basmayacağım. Bu garantiye Potova basacağız. Hadi bakayım. Bari bundan güzel bir şey gelsin. Bastım. Ne geldi? Yok ya, bir şey gelmedi. doksan üçlük bir şey geldi. Satacağım bunu da. Lazio'dan birisi geldi. Neyse gereksiz bir kart. Ya da buna iki tane basayım diyorum. Buna iki tane basacağım. Diğer sonuncusunu da şeye basacağım. doksan üç geldi yine. Hadi. Gelir mi acaba? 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 Ve fake atıp buna basıyorum. Messi'ye basmayacağım babacığım. Al işte. Ha, doksan beşlik geldi, güzel. Tamam. Dortmund'dan kim? Garip bir kişi geldi. Neyse arkadaşlar, paket açılımımız bu kadardı. Hızlı bir şekilde ben yeni bir kadro kurup geliyorum. Ve arkadaşlar videonun başından beri bahsettiğim ligin maçı buydu. Fenerbahçe Galatasaray derbisi arkadaşlar. O zaman ben sizi fazla bekletmeden hızlı bir şekilde maçıma geçeyim. Arkadaşlar bu arada ayarlarımı şimdiden göstereyim. Maç düzeyi profesyonel olacak, yani bu kadar olacak arkadaşlar. O yüzden hızlı bir şekilde maçımıza geçelim. Evet geldi babacığım. Benim kadrom bu şekilde.
Efsane kadro baba. Karşı takımın kadrosu tır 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 tır. O zaman maça geçelim. Ve arkadaşlar, tabii ki onlar ağlak olduğu için onların stadyumunda oynuyoruz. Bizim ee, Rams Park'ta oynamıyoruz. Bunların ağlak oldukları için bunların stadyumunda yapmak durumunda kaldık. Hızlı bir şekilde devam edelim babacığım. Bunları bir ezelim, tak tak yapalım. Şöyle babacığım pat. Bismillah dedik, başladık. Oosterwolde, Levent Mercan. Bu kim oğlum? Fred. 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 Yemeyelim. Dakika birden yemeyelim. Yemeyelim. Kritik baba. Atakları çok iyi. Ben de engelleyemiyorum şimdi. Yapacağım bir şey var, o da paslaşmak yani. O yağmur niye yağıyor baba ya? Yağmur yağan havaları gramer sevmem. Şöyle pat. Şu Michael Olise'yi gördün mü? Gördün mü? Pat. Aldım. Hayır. Şöyle bir hareket yapacağım. Hayır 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 hayır. Ortalığa gelin. Hiçbir zaman geriye oynamamayı tercih etmem. Her zaman ben ileriye oynamayı tercih ederim. Hayır Kakaleyte. Hayır. Yes, çok iyi. Yes. Yes. Oğlum. Nefes kesen anlar resmen. Baba. Pat verdik pasımızı. Hazard. Hazard. Gördük. Olise bomba plase gelir mi? Olise. Olise döndü. Mbappe. Tekrar Kakaleyte. Kakaleyte. Olise. Plase bomba. Hayır. Şimdi gel Olise. Ha. Hayır ya. O bomba plase var ya. Goldü. Gel. Sen bir o topu bir bana bir ver. Mbappe'min hızına kimse yetişemez oğlum benim. Benim Mbappe'm var ya, gel. Olise. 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 O ne biçim bomba şuttu? O ne biçim bomba şutu? Hadi at artık bir Olise. Olise. Kaka vurdu mu gol? Hadi oy! Var ya, little little çok az kalmıştı arkadaşlar. Hadi ya. Aga be. Ama atardım arkadaşlar ya. Ha aga be, aga be, aga be. Ne fırsat ama. Ne fırsat ama. Spiker yok ama ben spikerim. <laughs> Şöyle ver lan topu. Marco Asensio oğlum, onu geçirme. Hadi.
Çok iyisin. Talisca'ya gelmesin o top. Oy, sen kralsın. Hadi. Aldın onu Olise. Hadi. Hadi. Geldi. Bu sefer gel. Oy! Oy! O neydi ya? Arkadaşlar. Oğlum direkle kale arasında var ya top resmen. Böyle dedi son anda böyle. Bence arkadaşlar rüzgardan dolayı girmedim. Oğlum o nasıl bir şuttu ya? Mükemmel bir şey. O ikinci. Bomba şut. Az bastım. Of, az bastım ya. Artı beş gol. Hadi bak. Orta sahada oynayacağım. Orta sahaya yakın oynarsak eğer maç kazanma şansımız biraz daha fazla artabilir. Arkadaşlar bu arada videoyu sonuna kadar izlerseniz çok mutlu olurum. Yani beni de mutlu etmiş olursunuz. Hadi Mbappe. Mbappe. Kylian. Kylian M B B. M B B. M B B. M B B. Habibi come to Dubai. Come to the... Ay. Aa hayır. Abi şansımı var ya. Benim nasıl bir şansım var? Direkt, direkt, direkt. Habire bir direkt ya. Baba şansıma bak ya. Oğlum iki tane şut çektim, ikisi de direkte patladı. Bak kaç tane şut çekmişiz? Ben üç tane, ben yedi tane şut çekmişim. Neredeyse yarısı direkte patladı. Neyse arkadaşlar ben hızlıca bir değişiklik yapıyorum. Diğer maçta görüşürüz. Arkadaşlar değişiklik yapmadım kadroda çünkü kimsenin neredeyse enerjisi azalmamıştı. Ondan dolayı değişiklik yapma gereği duymadım. Bu arada arkadaşlar e, umarım paket açılımında e, yani hatta buraya kadar videonun bu kısmına kadar izleyenler e, buraya derbi yazsın babacım, derbi. Bak. Yedik. Gel. Ver. Ver baba ver. Olise. Gel. Al babacım. Al babacım. Hadi bak. Öyle benim gibi e, bir oyuncuya gol atacaksın. Ben öyle bir hatayı kabul etmem. Hata yaptığından acımam. Sen kimsin lan? Kimsin lan sen? Hadi lan gel lan. Lan oğlum. Geldi. Oy! Oy! Aa baba! Arkadaşlar! Oğlum en sevdiğim şutlar var ya, bomba şutlardır. Oğlum ama niye olmuyor onu bilmiyorum ki. Atamıyoruz abi. Hadi bakayım.
Milan Skriniar. Mert Müldür. Bir tane şarkı vardı, o neydi ya? Diyor diyor Mert Müldür Kano. Ha. Bu neydi? Unuttum o şarkının ismini ama milli takım için yazılmış bir şarkıydı. Ver lan topu. Hadi. Hadi. Of çok iyiydi ama Trivela pası olmadı. O topu ben bir alayım. Geldim. Olise. Plase. Ye bunu. Tamam mı? Golazo. Sapla. Ağlama. Ağlama oğlum. Ağlama. Hadi oyna lan.
The goal scorer for Galatasaray
Oğlum. Hadi bakayım lan. Hadi bakayım lan.
six minutes is number ten.
Bak menajerimiz de diyor. Öne geçiren golün güzelliğine bakın diyor. Yani bak bizimle gurur duyuyor, anlıyor musunuz? Yani bu takımı çok iyi bir şekilde mağlup ediyoruz ya, bak izle. Şuradan bir gol gelir mi? Aga be. Bugün bir kez bile orta yapmadınız dedi az önce.
Substitution for Fenerbahce, number ninety.
Ne, niye yapmadım? Sen bir, bir bana bir sor. Bir bana bir sor niye yapmadım?
To replace him is number
Ama bir sor önce. Niye yapmadım? Canım istemedi. Canım istemediği için orta yapmadım. Gerek de, gerek de duymadım hatta. Ah! Bir şey denedim ya. Yenilmeyelim. Şunu kayacağım, alacağım topu. Hadi. Ah! Biraz da defans oynasaydık bu golü yemezdik. Ama yemeyeceğim. Dağlara taşlara. Nereye gitti o top? O top var ya. <laughs> Nereye gitti? Dağlara taşlara gitti oğlum.
number twenty-one,
Editlemek bu videoyu biraz zor olacak ama. Hadi bakayım.
number nine, Aktürkoğlu.
yirmi dakika bir şey oldu oğlum. Editlemek bayağı zor olacak.
Number seventeen, number forty-five.
Hadi. Oha. Hayır pas atma. Al orta yaptım hadi. At onu. Hay nereye atıyorsun? Şut çek ya. Oğlum sen. Hadi. Of ya. Direğin yanından geçti. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar devam edebiliriz. Devam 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 devam. Hadi bakayım hadi bakayım hadi bakayım. Kardeşim kavdisim hadi bakayım kavdisim. Oy. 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 İrfan Can. Aa, baba yemeyeceğim. Hatta üzerine bir tane daha gol atacağım.
Şöyle yanlış yaptık ya. Çok mu konuştum? Boş konuştum. Aa mal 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 mal. Aa fıs fıs fıs. Aa özürlü özürlü özürlü. Aa mal. Aa gerizekalı. Ay ay ay. Ay mal onu da atamadı ya. Gerçi bizim de öyle mal pozisyonumuz vardı ama hadi bakayım hazır. Hadi. Geldi mi geldi. Geldi. Villa. Villa. David Villa çekti topu. Vurdu. Hayır. Hayır. Aga be. Aga be. Aga be. Ama yendik lan. Oğlum yendik lan. Aa, paket geldi. Onu da açalım, bitirelim videoyu da. Arkadaşlar hızlı bir şekilde paketimizi açıp videomuzu da bitir. Oğlum ne oluyor lan? Paketimizi açıp videomuzu da bitirelim. Hadi bakayım sonunda belki bir şeyler çıkar. Sonunda bir şey çıkarsa ağzım açık kalır bu arada. Hadi. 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 Bastım. Aga be. Neyse çıkmadı. Arkadaşlar ee, bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. iki bin yirmi beşin bu pardon iki bin yirmi altının bu ilk videosuydu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. O zaman kendinize, ailenize, akrabalarınıza çok iyi bakın. Ee,